Tuğbişim anlatacak bize şimdi. Ben bunu bilmiyorum. Bu iki tarifi de bilmiyorum. Kız kardeşimin kızı Boşnaklara evli.
Evet.
Onun da kayınvalidesi yapmış. Sağ olsun göndermiş. Biz de bunun bugün aynısını yapacağız. Tuğbişim sende. Sen anlat bakalım böreği.
Evet. Tamamdır. Benim kayınvalidem Boşnak.
Heh. Heh.
Onlar bunu çok yapıyor.
Heh.
Bu e, masanitsa böreği diyorlar.
Heh.
Düz börek gibi. E, tarifi biraz garip. Onu aldılar. Şimdi deneyecek teyzemler.
Heh.
Bu da Boşnak mantısı.
Evet. Hı.
E, bu da çarşaf böreğine benziyor bizim ama tabii onda da yine değişik şeyler var.
Hı.
Bunu da değişik yapıyorlar. Bunu teyzem size sonra tarifini alırsa deneyebilir.
Evet. Bunu daha sonra.
Bugün bunu yapacak teyzemler.
Heh. Evet.
Bakalım nasıl olacak? Yapabilecek miyiz?
Bu, eh, evet, bu böreği biz bugün yapacağız.
<laughs>
Tarifini aldık.
Aynen.
Sağ ol.
Çok güzel oluyor. İkisi de çok güzel oluyor. Bu piştikten sonra kaymak, tereyağı, biraz peynir, e, sonrasında yoğurt ekliyorlar.
Evet. Hı.
Yoğurt eklemeden de oluyor. Ben öyle yapıyorum.
Çok çok değişik Tuğbişim'den bunlar.
Hepsini eritip e, piştikten sonra üstüne yapılıyor. Onları da artık videonun sonunda gösterir teyzem size.
Evet. Burada kapatalım. Daha sonra tekrar yaparken çekeceğiz bunun hamurunu da.
Evet. Evet.
Bismillah diyerek anneciğim böreğimizin hamuru için e, sıcak su, kaynak su
Başlıyoruz. Kaynak sıcak su.
döküyoruz. Bu değişik bir börek.
Böreğin adı da Masalisa.
<laughs> Evet.
Bu çok bir farklı bir şey.
E, Boşnaklara ait. Tuz, su, sıcak su.
Başka hiçbir şey yok.
Başka bir şey yok.
Yeter herhalde.
Çok da tutmayalım hamuru. Bir tepsi yeter. Yeter. Tuz da yeter.
Vallahi bilmiyorum artık.
Heh.
Heh.
Bu böreği annem de ilk defa yapıyor. Tarif üze-, tarif üzerine
Tarifini aldık. Hadi bakalım.
yapıyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunu böyle
Evet. Sıcak suyun üzerine.
çok bile koyduk suyu. Vallahi çok koyduk.
O çok olacak anne. İki tepsi börek olacak bundan.
Keşke suyunu çok koymayaydık.
Evet. Bayağı bir börek olacak.
Bu da yeni tarife.
Evet, bu yeni. Boşnaklara ait bir börek. Sıcak suyun üzerine tuzu koydu. Üstüne de unu. Böyle soğuyana kadar kepçeyle soğuduktan sonra elle yoğrulacak.
Dinlendirmeye vereceğiz biraz.
Nilgün neydi bu böreğin ismi, gene unuttum.
Masalisa. Masalisa böreği.
Ha, Masanitsa böreğiymiş bu. Ee, kız kardeşimin kızı kayınvalidesi yapmış sağ olsun, ufak bir tepsi göndermiş. Biz de ondan tarifini aldık ve bugün yapıyoruz. O da sağ olsun verdi bize tarifesini Münireciğim. Biz de şöyle annem yapıyor. Yalnız biz galiba suyu fazla koyduk. Bir tepsi yapacaktık. Bizim bu iki tepsilik börek gibi duruyor. Anne. Bundan iki <laughs> tepsi çıkar. <laughs> Az az yapamayız ki hiçbir şey.
Soğuyana kadar böyle kepçeyle soğuduktan sonra normal normal yoğurmaya geçecek annem.
Tutacağız. Normal yoğuracağız.
Ondan sonra da kesecek mandalina büyüklüğünde, dinlendireceğiz. Daha sonra açacağız. Tarifinde böyle. Masa Nissan'ın, Nissan'ın.
Masalisa böreğimiz.
<laughs> İsmi, ismini de bir öğrenebilsek.
Yeni tarife bakalım.
Eh,
İnşallah iyi olur.
evet. Dünkü öşmelimizin bir yağsız versiyonu bu anne.
Aynen.
Dün öşmeli yaptı annem. Aynı kaynak suyun içine unu saldık. Sıvı yağ vardı onda. Ka- tepside pişirdik kavurarak. Ama bu sıcak suyu koyuyoruz, tuzu koyuyoruz ve böyle hamurunu kepçeyle yoğuruyoruz soğutana kadar.
Bunu şimdi biraz bekleteceğiz soğana kadar.
Evet. Aynen öyle.
Yeniden yoğuracağım.
Aynen değil mi anne?
Elle.
Tabii.
Şimdi sıcak olduğu için
Elle olmuyor. Biraz beklesem anne.
bekleteceğim şimdi, bırakacağım.
Yorma kolunu fazla.
Tabii bırakacağım şimdi.
Biraz bekle. Sonra biraz soğuduktan sonra bayağı bir karıştı çünkü. Yoğurma aşaması.
Azıcık soğusun.
Evet.
Sonra toplayacağız elle.
Çok az bir dinlendirelim, böyle bırakalım biraz soğusun.
Hı.
Ondan sonra hamurunu yoğurmaya devam edeceğiz.
Hı, heh. Bu da soğusun azıcık.
Evet, üstüne onun bir bez atarız, kapatırız.
Yok öyle bir şey.
Daha sonra yoğurma aşamasına tekrar geçeceğiz.
Hatta iyi soğusun azıcık.
Evet anneciğim, böreğimizin hamurunu tekrar yoğuruyor annem.
Hamuru
İlk baş kepçeyle yaptı sıcakken.
bekledik soğusun diye.
Biraz soğumasını bekledi. Ilık ılık şimdi tekrar yoğuruyor. Un, un katıp güzelce yoğrulacak.
Bunu çıkarayım sofranın üstüne unla dökeyim azıcık.
Ee, masanın üstünde daha rahat yaparsın hem de.
Heh, tabii öyle yapacağım. Normal yoğurt var.
Çok değişik bir tarif. Biz de ilk defa yapıyoruz. Göçmen böreği tarifi. Masada daha rahat değil mi anne?
Evet.
Soğudu mu şimdi? Heh.
Soğudu soğudu.
İlk defa ben böyle kaynak suyla değil mi? İlk defa.
Aynen yeni daha yapıyoruz.
İlk ilk defa böyle bir hamur tuttuk kaynak suyla.
Tarifi aldık bakalım.
İnşallah güzel olur. Biz de beceririz.
Kardeşim de yardım edecek şimdi annemle açımına. Oklavayla açılacak.
Hadi. Şimdi ellerimi yıkayalım.
Sonra kesimine başlayacak. Evet anneciğim. Şimdi hamuru kesip ufak parçalar haline getireceğim. Biz de memnun kalırsak, yapabilirsek daha doğrusu, biz de yaparız bir daha bu böreği. Yeni bir tarif öğrenmiş olduk biz de.
Son.
Evet, böyle yuvarlayıp yuvarlayıp üzerine bunun bir bez örsek, hiç lahana de koymasak olur.
Evet.
Yani ister bez örtelim, ister lahana koyarız, bir şey kapatalım üstüne. Şimdi yuvarlama aşaması.
İnşallah açılır.
İnşallah dinlenmesi lazım bence.
Bakacağız bakalım.
<laughs> İlk defa yaptığımıza tedirginiz şimdi annemle. Nasıl olacak?
Daha yeni yapıyoruz bakalım.
Ee, olacak mı?
İnşallah güzel olur. Bir daha hep yaparız.
Evet. Açıldı, yağ da sürüldü. Üzerine tekrar ikinci yufkayı koyuyoruz. Annem bir taraftan açıyor. Kardeşim de bir taraftan tereyağı, margarin, sıvı yağ karışımından böreğimize yağ sürüyor. Şöyle. O kat kat olmasını da bu yağ bence yapıyor. Bir de hamurun sıcak tutulması.
Evet.
Değişik. Evet. Evet. Böreğimizin için şöyle biraz tereyağı koyuyoruz. Ara katları için biraz margarin, biraz da sıvı yağ koyuyoruz. Sıvı yağ da koyacağız değil mi?
Evet.
Heh. Bu kaymak da en üstündeki sosu için. Bunları eriteceğiz. Ara katlarını açarken tereyağı, margarin ve sıvı yağ biraz da katacağız.
Böreğimizin ara katlarını erisin. Hamurlarımızı açacağız. Yağımız da biraz ılısın. Ara katlarını hep süreceğiz.
Evet, tereyağı eridi.
Evet.
Şimdi kaymak.
Heh.
Kaymağı da içine koyuyoruz. Böyle.
Tuğba'mdan böreğin sosunun tarifini on yapsın. Çünkü onun kayınvalidesi yapıyor bunu. Biz de görelim.
Şöyle biraz eriyecek.
Tuğba görmüş. Tereyağı eritildi. Kaymak kondu.
Göz kararı hepsi.
Hı. Tereyağı, kaymak, peynir.
Peynir, böyle kırıntı peynir.
Heh. Tamam.
Yoğurt da koyuyorlar en son.
Ee, iki kaşık da yoğurt dedi.
Yoğurt ama böyle de güzel oluyor.
Gerek. He. Bu peynir şeyin, böreğin üstü için.
Yani isterseniz koyabilirsiniz. Evet, bu üstü.
Üzerindeki sosu bu. İçine ayrıyetten yağ erittik, tereyağı, sıvı yağ, margarin o ayrı. Bu böreğin sosu, en üst katına koyulacak sosu.
Hı hı.
Kaymak, tereyağı, peynir.
Evet.
Kıyır kıyır bir börek tarifi geliyor bakalım. Şimdi peynirini.
Peyniri de atalım. Şöyle.
Çok değişik bir börek.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel oluyor değil mi?
Evet. Ben başlarda sade yiyordum. Bu şekilde sosunu olmadan.
Hmm.
Pudra şekeriyle de çok güzel oluyor.
Evet. Kürt böreği gibi.
Aynen. Onun tadı oluyor.
Evet, kaymağımız, tereyağımız, peynirimiz.
Hepsi eriyecek, biraz özleşecek.
Tuğba'm eritiyor onu böreğimiz için. Annem de bir taraftan açıyor. E bunu böreğin üstüne mi dökeceksin?
Hı hı.
Sunumu da değişik.
Evet.
Yağla.
Biraz durunca da şey yapabilirim.
Eh, evet Tuğba'cığım, şimdi yoğurt mu ilave edeceğiz?
Şimdi bu biraz dursun.
Heh.
Sonra iki kaşık da yoğurt üstüne.
Biraz ılındıktan sonra mı?
Evet, yani direkt kesilmesin diye bence.
Evet.
Öyle daha iyi olur.
Kesilmesin diye biraz bekleteceğiz.
Durduktan sonra iki kaşık yoğurt koyacağız.
İki kaşık da yoğurt, tamam.
Sonra bitti.
Böreğimiz oldu. Anneciğim, kardeşim, elinize kolunuza sağlık. Bizim yaptığımız böreğimizi de fırına veriyoruz. İnşallah güzel olur. Ellerine kollarına sağlık anneciğim.
Afiyet olsun yapana yiyene.
Heh. Çok sağ ol. Ellerin dert görmesin. Gayet de güzel kabarıyor. Masanitsa böreğimiz gayet de güzel kabardı. Harika. Çıtır çıtır bir börek oluyor. Son dakikaları kapatıyorum. Evet, böreğimizin altı da nar gibi olmuş. Kürt böreği gibi olmuş. Çok şahane.
Salata bir şey vereyim.
Yok yok, gerek yok. Evet, böreğimizin şöyle bir kontrol edelim. Kat kat olmuş. Süper olmuş. Altı da nar gibi kızarmış. Harika.
O börek pişti.
Eh.
Ara katları da böyle. Kat kat.
Eh. Evet Tuğbişim. Şimdi kesimini de.
Keserken de şu şekilde biz kesiyoruz makasla katları. Zaten elinizle de parçalayabilirsiniz.
Eh.
Önemli değil. Sadece bölünsün, güzel bölünsün diye böyle kesiyoruz. Bu kestiğimizi de böyle kesiyoruz direkt.
Hı. Eh.
Yani o diğer videolarda genelde parçalıyorlar. Biz de böyle kesiyoruz.
Eh.
Hani daha düzgün olsun diye.
Anladım.
Yani kayınvalidem de böyle yapıyor.
Burada ellerine kollarına sağlık.
Bu şekilde keseceğiz bunu. Sonra ben kesilmiş halini gösteririm.
Evet.
Uzamasın şimdi video.
Tamam. Video uzamasın. Burada kapatalım. Kessin Tuğba'm, ondan sonra sosunu dökerken de tekrar çekeceğiz. Şimdi, şimdi yoğurdunu koyuyor sosun.
Bunu da karıştırıp üstüne.
Evet. Böreği parçaladı. Bir taraftan da annem.
Yağı versene ben Nilgün.
Yağ ver. O
Tuğba'm şimdi sosunu.
Sosumuzu hazırladık.
Evet.
Artık üstüne.
Sosunu sen anlat tekrar istersen. Ne koyduğunu.
Sosuna e, tereyağı, kaymak, e, kırıntılı peynir.
Hı.
Bir de hepsini erittikten sonra biraz yoğurt, iki kaşık falan isteğe göre.
Hı.
Sonra bu şekilde üstüne döküyorsunuz.
Tamam.
İsteğe göre yoğunluğunu da ayarlayabilirsiniz. Ben biraz yarısını bırakacağım.
He. Tamam.
O şekilde çok güzel oluyor.
Yani iki, iki çeşit de yiyebilirsiniz bunu.
Aynen, sade de yiyebilirsiniz.
İster soslu,
Bu şekilde soslu da yiyebilirsiniz.
sossuz da yiyebilirsiniz.
Aynen, sosu bu şekilde üstüne döküyoruz. Afiyet olsun herkese.
Evet. İsmini tekrar alalım böreğin.
Masanista böreği.
Evet.
Kayınvalidem güzel yapıyor.
Eline koluna da sağlık.
Afiyet olsun bize de inşallah.
Evet. Yiyenler yapanlar da olursa onlara da afiyet olsun.